Buyurun memur bey.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Savcılıktan arama iznimiz var. Evde arama yapacağız. Bir kere şu tarafa bakın.
İçkileriniz.
Yok kızım, bizi almayalım. Sen bize meyve suyu getir.
Alkol içmeyiz biz kızım.
Peki efendim.
Reyhancığım, sen de çok şıksın.
Sağ ol şekerim. Paris'ten. İstersen sen de benimle bir kaçamak yapabilirsin. Oranın koleksiyonları senin bu üzerindekileri cebinden çıkarır vallahi.
Tamam Mürvet. Aradığın için sağ ol kızım.
Ne oldu Necip Bey?
Vallahi ben şimdi fitili ateşledim. Polisler eve gelmiş. Şimdi Mürvet haber verdi.
Bakın ne arıyorsanız bana söyleyin, belki ben yardımcı olabilirim.
Hanımefendi, müsaade edin de arkadaşlar görevlerini yapsınlar.
Odalar temiz amirim.
Amirim, kaçak gerdanlığı buldum.
Bu oda kime ait?
Zümrüt Taşkıran'a.
Eve mi gidiyoruz Zümrüt Hanım?
Hayır, eve gitmiyoruz. Partiye bekliyorlar. Direkt partiye gidiyoruz.
Peki.
Şermin, senin saçmalıklarınla uğraşamayacağım.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sağ olun.
Şu hale bak. Lakır lakır su içer gibi içiyorlar.
Az solist geldi.
Hamşürük. Film başlasın da seyredelim Necip Bey.
Müsaadenizle.
Çınar'cığım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yolculuk nasıl geçti?
Çok güzeldi. Pastayı beklemeden hediyeni vereyim. Nice yıllara.
Neden zahmet ettiniz Zümrüt Hanım?
Zahmet olur mu hiç?
Hoş geldin anne.
Ama bu çok güzel. Çok teşekkür ederim Zümrüt Hanım. Bak hayatım.
Çok güzel.
Beğendiysen ne mutlu bana. Annemler nerede? Bir de onlara merhaba diyeyim.
Annemler şuradalar. Bakın locadalar.
Aa, hadi görüşürüz. İyi eğlenceler.
İyi eğlenceler.
İyi akşamlar Ece Hanım.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Nasılsınız görüşmeli çifte kumrular?
O ne münasebetsiz lakırdı öyle?
Ay affedersiniz. Ağzımdan kaçtı birden. Yolculuk yorgunluğu. Siz beni dikkate almayın. Lafın gelişi öylesine söyledim. Necip Bey nasılsınız görüşmeyeli? İnanın öyle iğneleyici de konuşsanız konuşmanızı o kadar özledim ki. Siz de beni özlediniz mi?
Müsaadenizle Zümrüt Hanım. Çınar'ın hediyesi gelmedi. Ben bir gidip bakayım.
Aa, sizi utandırmadım değil mi? Hay Allah. Neyse biz bunları sonra seninle tatlı tatlı konuşuruz. Siz nasılsınız görüşmeyeli İkbal Hanım?
Çok iyiyiz Zümrüt Hanım. Çok daha iyi olacağız.
Ben de çok mutluyum. Bugün deliler gibi içmek istiyorum. Ah! Hem de viski. Teşekkür ederim. Sağlığınıza İkbal Hanım. Hatta şerefe mi desek acaba?
Annen gerçekten çok düşünceli bir kadın. En sevdiğim saati almış.
Madem annem başlattı ben de sana hediyemi vereyim. Çınar. Bizim bir kız çocuğumuz olacak.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Bugün doktora gittim. Sevinmedin mi sen?
Hayır aşkım. Çok sevindim. Demek ki Allah bize senin kadar güzel ve zarif bir kız çocuğu nasip edecekmiş. Sağlıklı olsun da kız ya da oğlan fark etmez.
<laughs> Aşkım benim.
Bak canım.
Zümrüt Taşkıran.
Evet.
Gecenizi böldüğümüz için özür dileriz ama bizimle emniyete kadar gelmeniz gerekiyor.
Ne münasebet.
Tarihi eser kaçakçılığından suçlusunuz.
Ne?